Arkadaşlar bugün 23 Nisan. Şimdi ben odama kahvaltı yaptık falan filan. Odam bozuldu. Odamı toplayacağım. Şimdi odamı toplarken sizlerle ve ayağım arkadaşlar benim da ağrıyor yani, ağrıyor işte. Şimdi telefonu şuraya koyayım. Bakın odam böyle. Şuraları toplayayım. Masamı topla tamam. Bakacağım alayım. Şurayı toplayayım. Montu tutacağım arkadaşlar. Bir saniye. Ay. Arkadaşlar bir saniye. Bir şunun görüntüsünü alayım yavaşça. Evet aldım arkadaşlar. <laughs> Ben dudağımla şey yapıyorum bildiğiniz gibi. Montumu asmak için telefonu şuraya koyayım. Hı. Şimdi montumu asacağım. Bu da bayağı işim var benim. Her yere dağılmış. Şurayı şöyle götürelim. Burayı böyle. Şurayı şöyle. Bunu da iki üç tane şuraya. Ay. Güzel. Bayağı işim vardı arkadaşlar. Öyle bir şey olmuş anne. Şimdi arkadaşlar yatağı düzelteceğim. Yatağı göstereyim. Yatağımı alayım. Yatağımı da düzelteceğim.
Tamam.
Bakın ayağımı bununla bağlamıştım da çıkardım. Maske. Şöyle atayım. Çok işim yok yani. Bir sorayım. Çok düzgün yapmışım ya bugün. Bakma. Evet arkadaşlar topluyorum şu an. Bitince size de hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar bitti bakın. Böyle oldu. Ay. Gördünüz mü? Düzeldi.
Bugünlük videomu bitirmiyorum. Mola verip yine gelirim yani. Değişim videosunu aldım mı? Şagidi bum bum Giri malakatız. Pır. Oji. Oji. Brasa leko mindo chola bum. Shegi bungiri bangala bangala. Bungiri bangala bangala. Çok güzel video.